Mavi Yunus okul öncesinden çocukların renk ve şekil bilgisini, kavramları, matematik ve çizgi becerilerini geliştirirken farklı düşünme becerilerini de yetkin bir şekilde kullanabilmesini sağlayan yeni bir kavram seti. Mini Mini Kavram Seti. otuz altı ay ve üstü çocukların gelişim özellikleri, ihtiyaçları dikkate alınarak basitten karmaşığa bir akışla çocuk merkezli olarak hazırlandı. Kitaplarda kazanım ve göstergeleri destekleyen görsel okuma, eşleştirme, gruplama, dikkat, karşılaştırma, yaratıcılık, problem çözme, akıl yürütme, sıralama, sayma, sembolü tanıma, tahminde bulunma, hafıza ve beyin fırtınası gibi temel düşünme becerilerine ve bu becerilerin geliştirilmesine yönelik olarak labirent, bilmece, ipucu ve örüntü kurma gibi araçlara yer verildi. Öğretmenlerimizin sınıfta kullanacağı destek ürünler, etkinlik havuzu, planlar, akıllı tahtaya uyumlu U S B bellek unutulmadı. U S B bellekte tüm okul öncesi kavramları ile ilgili etkileşimli uygulamalar, ses kaynakları, şarkılar, masallar, tekerlemeler, rondlar, planlar bulunmaktadır.